Alana gönderdi. Kafalardan seken top şimdi Mujakic'in ayaklarında kaldı. Mujakic, Bahoken'in baskısı var. Bahoken'e çarpan top oyun alanının dışında. Taç yine Ankaragücü'nün. 38. dakikaya geldik. Ankara'da 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Özellikle alt sıraları çok yakından ilgilendiren bir mücadele. Yani 6-7 takımı çok yakından ilgilendiren bir karşılaşma oynanıyor Ankara'da. Sevgili spor severler, Kavuşek taç atışını kullandı. Ali Sov'a doğru gönderdi. Savunmada Donk geldi, pozisyonu bozdu. Ondan sonrasında topu Mamadou Fall'a kazandırdı. Sağ üst boş yakınında Mamadou Fall karşılayan bir taraftan var. Ve Mamadou Fall rakibin Taylan'dan geliyor top dışarıda. Rakip cezalarını ön çizgi hizasından sağ kanattan taç atışını Kasımpaşa kullanma hazırlığında Hadergjonaj ile birlikte. Hadergjonaj bu noktaya doğru gitti. Ardından kullandı. Tekrar orta şansı orta ve yaptı. Ensiniç kafalardan sekti. Top oyun alanının dışına gitti. Gözler Bahattin Şimşek'in olduğu anda Bahattin Şimşek de kale vuruşunu yaptı. Ankaragücü kale vuruşunu kullanacak. Kaleci Gökhan Kale. Şu ana kadar pozisyon zenginliğinden bahsetmek iki takım açısından da son derece zor. Sadece Ankaragücü'nün Ali Sol ve Sahip'le aynı dakika içerisinde kaleye gönderdiği top yaptı, kurtarıştı. Kapattığı anları izlemiştik sevgili futbol severler. Onun haricinde sizlere aktarabileceğim bir gol pozisyonu yok şu ana kadar Ankara Eryaman Stadyumunda. Ali Sowe faulü yapıyor. Yani geliyor. Dakika 40 başkentte 0-0'lık eşitlik sürüyor.
Sevgili dinleyiciler, şimdi de Sivas'tayız. Söz Eren Sözer'de.
Sivas'ta 39. dakika Fenerbahçe'nin 1-0'lık üstünlüğü devam. Önce Fenerbahçe ikinci gole çok ama çok yaklaştı. Bunu birazdan aktaracağım ama az önce Ziya Erdal'la Arda Güler arasındaki ikili mücadelede Ziya ayakta.